Daha iyisin değil mi yavrum?
İyiyim anneciğim, merak etme. Sen de gitseydin ya, kalmasaydın burada.
Yok canım. Yarın sabah hep beraber gideriz inşallah.
Baba, sen gitseydin bari.
Hı. Yok kızım, ben de kalacağım.
Burası çok kalabalık ama. Lütfen herkes dışarı çıksın.
Şey, ben kalabilir miyim? Lütfen.
Bir kişi kalsın o zaman.
Hadi biz çıkalım. Dışarıdayız.
Evi aradın mı? İyi miymiş Zehra?
Ha aradım. Aradım, iyi, merak etme. Çok korktum Berrin. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Eğer sana bir şey olsaydı gerçekten yaşayamazdım.
Her şeyin sebebi Kenan Çetin. Sen de hala onun kuyruğunda dolan. Bırak işçilerin işsiz kalmasını, biz asıl bugün kızımızı kaybediyorduk.
Yine her şeyi benim üstüme atıyorsun Cemile. Ne olur yapma. Yeterince üzgünüm zaten. Bir de sen gelme üstüme lütfen.
Yalan mı? Her şey o adamın başının altından çıkıyor.
O adamın bir şey yaptığı yok Cemile. Holding için çalışıyor. Sizin daha önceden verdiğiniz zararı halledebilmek için uğraşıp duruyor Cemile. Nereden bilsin olayların bu hale geleceğini?
Allah Allah. Ya görmedin mi? Adamlar sopalarla geldiler. Bu normal mi?
Ya tabii ki normal değil. Ama Ahmet denen o adam kışkırttı hepsini. Duymadın mı? Direnelim, barikat kuralım. Al işte gördün ne oldu.
Deli misin be, kör müsün? Ahmet onlara ne yaptı? Onlar saldırmaya gelmiş resmen.
Cemile onların dertleri kendileriyle. Berrin'in, Berrin, Berrin niye ilgilendiriyor? Ne işi var o anarşist adamların içinde?
Yavaş.
Girmesin işlerine. Gitmesin, çalışmasın o sendikada. Hakan haklı. Allah Allah ya. İhtiyacım var.
Berrin orada çalışsa da çalışmasa da bunların hepsi olacaktı. İşçiler haklı. Al işte bak sonunda işlerinden de oldular. Asıl mesele bu. Ama sen o kör inadın yüzünden yine gerçekleri görmek istemiyorsun.
Yine geçmişimi kafama vurmaya başladın Cemile. Ben holdingin iyiliğini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. O yüzden böyle davranıyorum. Kimsenin kuyruğunda falan da dolaşmıyorum.
Sana ne holdingin iyiliğinden ya? Sana ne? Sanki patron sensin.
Tamam bana ne ya? Bana ne senin holdinginden? Benim önemsediğim başka şey Cemile.
Ne?
Ne önemsiyorsun?
Seni Cemile. Seni önemsiyorum. Sana bir zarar gelmesini istemiyorum. O yüzden.
Ama bak bana zarar veriyorsun işte. Bugün olanları gördün.
Cemile Allah aşkına. Benim, benim hiç mi iyi bir şeyim olmadı? Hı? Hiç iyi bir şeyim olmadı mı benim? Hiç. Sana çok haksızlık ettim doğru. Önce Hikmet Karcı'yı vurdum. Sonra seni vuracaktım. Çünkü bana dönmeyeceğini biliyordum. Sonra da kendimi vuracaktım. Ama annem durdurdu. Seni, çocuklarımı kaybettiğimi biliyordum. Ve siz benden uzaklaştıkça içimdeki öfke giderek bir canavara dönüştü. Ben yaptığım hiçbir şeyi bilerek, isteyerek yapmadım aslında. İçimdeki canavarı tutamaz, engelleyemez oldum. Ona söz geçiremedim ta ki annem bir kurşunla onu durdurana kadar. Şimdi hissediyorum o canavar yine beni ele geçirmeye çalışıyor. Kaçıyorum. Ama herhalde boşuna. Kaçmaya çalışıyorum ama bilmiyorum. Benimle oyun oynuyor sanki. Beni avucuna almasın diye elimden gelen her şeyi yapıyorum, kaçıyorum.
Sanki hepsi boşuna. Galiba benim hiçbir kurtuluşum yok. Hiç umursamıyorsun değil mi? Beni hiç anlamadın Cemile. Neyse. Ben biraz hava alacağım.
İnsan sahip olduklarının kıymetini ancak elinden kaçırdığı zaman anlıyor. Sevgiyi alışkanlığa çevirmemek lazım.
Her şey her zaman insanın elinde olmuyor.
Elinde olanın kıymetini bilmek lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.